Merhaba arkadaşlar. Bugün çamaşır makinesinde bir arıza oldu. Arızamız şu şekil. Makine açıldığında kendini otomatik olaraktan aç kapa yapmakta. Şu şekilde basıyoruz, gördüğünüz gibi ekran oynuyor. Makine çalışıyor gibi görünüyor ama hata veriyor. Gördüğünüz gibi. Bunun için kartına doğru bir hamle yapacağız. Şu şekil makinenin arkasında bulunan iki adet vidayı açıyoruz. Bu üst kapağı açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Biz kartımızı söktük şüphelendiğimiz için. Şu bölümde bulunuyor kart aslında. Evet arkadaşlar, yerimiz dar olduğu için şurada vidalar var. Şurada bir grup vidamız var. Bunları söküyoruz. Şu parça şurada gördüğünüz gibi. Şunu da söküyoruz. Şu şekilde çekip alıyoruz. Kartımızı buradan, arızalı düşündüğümüz kartımızı buradan alıyoruz. Ve şu şekil söküp bunu şimdi tamir edeceğiz. İş yerimize götürüp tamir edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kartımızı söktük. Ölçümleri cihazımızla yaptık. Gördüğünüz gibi. Cihazımızı ölçtüğümüzde hiçbir şekilde kartta bir arıza, problem, yanma görmedik ama şu rölelerde sıkıntı olduğunu düşünüyoruz. Şu röle şuradaydı. Şimdi biz rölelerin yerlerini değiştirdik. Arızanın röleden olduğunu düşünüyoruz. Yerlerini değiştirdik. Şimdi gidip bir test edeceğim. Ondan sonra rölenin arıza olup olmadığını anlayacağız. Arıza farklı bir şekilde farklı arıza verirse rölede arıza olduğunu tespit etmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi takma zamanı. Arkadaşlar ekran panelini söktük. Bundan şüphelendim. İlk ön ana güç kaynağını sökmüştük. Kartını daha doğrusu. Ondan arıza çıkmadı. Panel düğmesinden şüphelendik. Şu düğmeden. Gittim. Dükkanımda ölç aleti ölçtüm. Bir sonuç alamadım. Şu memory hafızaydı. Bunda soğuk lehim olduğunu düşündüğüm için bir soğuk lehim taraması yaptım. Ondan sonra montajını yapacağım şimdi arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bundan çıkacak. Evet arkadaşlar, kartımızın panelin montajını yaptık. Daha önceden on off'a bastığımızda burada ekranda saçma sapan yazılar çıkıyordu. Şimdi tekrardan deniyoruz.
Bu gördüğünüz 3.15 yazısı böyle dalgalı dalgalı gidip gidip duruyordu. Devamlı start alıp on off'a geçiyordu. Şimdi tekrardan deniyoruz arkadaşlar. Bakalım makinemiz çalışıyor mu? Evet, şu an startı verdik. Şu an suyu çekiyor. Evet, su çekiyor. Biraz uzun olacak. Ben bir durduruyorum. Dönmeye başladığında, çalışmaya başladığında tekrardan videoyu alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makinemizin biz ayarlarını biraz 3 saat ayarlamışım. Şu an bir 49 dakika oldu. Şimdi gördüğünüz gibi çamaşır makinemiz çalıştı. Arızamız görüldüğü gibi giderildi. Arızamız panelden çıktı arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler arkadaşlar.